Merhaba hanımlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi size yeşil yazmamdaki modeli anlatmaya başlıyorum. Toplamda dört tane zürafa yapıyoruz. Tekrardan ip atlayıp en baştaki zürafamızın tepesine batıyoruz ve üç tane daha zürafa yapıyoruz. Tekrardan dönüp en baştaki zürafamıza batıyoruz ve tekrar iki tane daha zürafa yapıyoruz. Tekrar ikinci zürafaya batıyorum ve tekrardan aynı zürafanın içine batıp buraya beş tane pırpır daha yapıyoruz. İpimizi atlayıp en baştaki pırpırımızın tepesine batıyoruz. Ve en baştaki pırpırımıza bir tane pırpır yapıyoruz. Ve diğer pırpırların üzerine zürafa yapıyoruz. Ve çiçeğimizin yaprağını eksilterek tamamlıyoruz hanımlar.
Evet hanımlar, çiçeğimizin yaprağını oluşturduk ve çiçeğimizin dibindeki zürafanın içine toplam üç tane zürafa yapıyoruz. Ve artırma tekniği ile beraber kenarlarından artırıyoruz. Toplam üç sıra olacak şekilde artırma yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, beş sıra zürafa olacak şekilde tamamladık ve yandaki zürafanın tepesine batıyorum. Geniş bir ip olacak şekilde çiçeğimizin tabanını oluşturuyoruz. Tekrar iki tane zürafa yapıyoruz ve artırma tekniği ile beraber yanlardan artırarak üç sıra devam ediyoruz.
Evet, artırma tekniğini tamamladık ve tekrardan yan zürafalara batarak ipimizi aşağı indiriyoruz. Evet, büyük bir pırpır yapıyoruz ve bu pırpırımızın üzerine üç tane daha pırpır gelecek şekilde hanımlar büyük bir pırpır yapıyoruz. Çiçeğimi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Yapmış olduğum büyük pırpırın üzerine tam, toplam üç tane daha pırpır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, pırpırlarımızı tamamladık ve üçüncü pırpırımızın üzerine tekrar üç tane pırpır yapıyoruz.
Evet hanımlar, çiçeğimizin oluşturduk. Yaprağını, pırpırlarımızı tamamladık ve tekrar ara zeminini yapıyoruz. Ve iki tane minik pırpır yapıyoruz. İki tane pırpırımızı yaptık ve ipimizi atlayıp tekrar yandaki pırpıra batıyoruz. Tekrar yandaki zürafaya batıp ve yaptığımız zürafanın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç tane zürafa atlayıp dördüncü zürafamızın tekrar batıyoruz. Ve dördüncü zürafada iki tane minik pırpır yapıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, yaptığım aradaki çamların üzerine üçer tane pırpır yapıyorum. Bir beyaz ve bir mor olacak şekilde toplam altı tane pırpır yapıyoruz. Evet hanımlar, ben pırpırlarını tamamlıyorum ve tekrar size döneceğim. Evet hanımlar, pırpırlarımızı tamamladık. Ee, gerçekten çok güzel, şık duran bir model yapmanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma ve videoma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.